Her bir Müslümanın hayat amacı kıymetli kardeşlerim şu olmalı. Ne olmalı biliyor musunuz? Bir gün uyanacağız. Bir ses duyacağız. Tatlı, çok güzel bir ses. Minarelerden yankılanıyor. Televizyonumuzu açıyoruz, aynı ses. Haberleri açıyoruz, aynı ses. Dikkat, dikkat. Bundan sonra bu ülkede Allah'ın kanunları geçerlidir. Anayasamız İslam'dır. Bizi yoktan var eden, gökten bereketli yağmurlarını yağdıran, yerden envai çeşit yiyecekleri bizlere yaratan, ikram eden, bize nefes aldıran, bize hayat veren Allah'ın Celle Celaluhu kulları olarak ona gerçek kulluğu yapmak için artık toplumsal olarak onun bütün emirlerinin geçtiği bir ülke haline geldik diye böyle bir gün uyansak ne güzel olur değil mi? Var mı öyle bir hedefiniz? Var mı? Yoksa boşuna yaşıyorsunuz, haberiniz olsun. Boşuna yaşıyoruz, haberiniz olsun. Bu amaç olmalı. Bu amacı güdenler başarırlar arkadaş. Estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan çalıştığı kadar alacak diyor Allah. Çalıştığınız kadar vereceğim. O azınlık, azgın Yahudi toplumu o vaat edilen topraklar arz-ı mev'ud diye ta geçmişten atalarının efendim o tahrif edilmiş, Tevrat'ı değiştirmiş o sapık atalarının izinde gide gide, mücadele ede ede, hiç pes etmeden, yenilgilere uğradıkları halde, sürüldükleri halde, katledildikleri halde ama hiç pes etmeden bugün eğer bu kadar İslam toplumunun ortasında bir tarafta Mısır, bir tarafta Suriye, deniz olarak bir tarafta Türkiye, Akdeniz, bir tarafta her tarafları Müslüman olan topluluğun içinde o azgın azınlık eğer Filistin'e sahipse emin olun onların hayat amacının neticesidir bu. Çünkü onların hedefi bu. Ey Hayber, ey Hayber, içim ateş yanıyor Hayber. Muhammed'in cesedi yanmadıkça bu ateş sönmeyecek Hayber diye çocuklarına andımı okutan o azgın topluluğun hayat amacı bu. Ya soruyorum, biz Müslümanlar olarak Allah için ne zaman öyle bir ülkü kurduk kendimize? Ne zaman ülkemiz için, dünya için uykularımız kaçtı? Var mı öyle bir hayat süren, gece rüyasında bunları gören, bunları hedefleyen var mı aramızda insan? Yoksa kaybediyoruz. Neyimiz eksik bizim ya? Onlar batıl davaları için hayat amacı olarak bu Kudüs bizim diyor ya. Kudüs bizim diyor. Hiç kimse bizi engelleyemez diyor. Bir avuç insan görüyorsunuz dünyaya hakim yönetiyor. Allah'ın kuralı var. Sünnetullah, Allah'ın adeti var. Çalışana veririm diyor Allah. Gavur da olsa çalıştığının karşılığını alır dünyada. Peki biz ne yapıyoruz?
Olmalı, olmalı. Her bir Müslüman. Özellikle talebelere sesleniyorum. Hocam ben çocuğum diyorlar. Ya senin yaşında sahabe-i kiram cephelere çıkıyordu. Benim dedem 21 yaşında İstanbul'u fethetti. Hangi küçüklükten bahsediyorsunuz? Şimdiden hayaller kuracaksınız. Daha çocukken İstanbul'un haritalarını yastığın altına koyup Fatih dedemizin torunlarıyız biz ya. Öyle bir İslam hedefi olmalı arkadaşlar. Şu insanlığın kurtuluşu için, şu ümmetin kurtuluşu için. Buna muhtacız. Gençliğimiz gidiyor. Uyuşturucu, bataklık, fuhuş, her türlü melanet almış başını gidiyor. İnsanlar Allah'tan uzak, peygamberden uzak. Dünyada da huzurlu değiliz. Dünyada da huzur yok. Ahiret zaten böyle gidersek Allah muhafaza çok şeyler kaybedeceğiz. Öyleyse gelin, gelin. Hayat amacımızı tekrar bir gözden geçirelim. Ben niçin yaşıyorum bu dünyada? Yani gideceğim, ekeceğim, biçeceğim, gideceğim, alacağım, satacağım, gideceğim, çakacağım, vuracağım. Ne işimiz varsa pişireceğim, satacağım. Ya sadece bu mu? Bu mu? Fabrikaya gideceğim, akşama kadar bana verilen vazifeyi yapacağım. Bunun için mi yaratıldık? Sadece bu mu? Onsuz olmaz. O işlerimizi yapacağız. Ama o iş bizi Allah'a ulaştırmak için basamak olacak. Hayat amacını belirledikten sonra artık tercihlerin kolaydır. Yatış saatin bellidir, kalkış saatin bellidir. Yemek yerken acaba ne yesem, ne içsem düşünmene gerek yok. Çünkü sınırlar bellidir, helaller bellidir, haramlar bellidir. Arada bilmediğin şüpheli şeyler olur, onu alimlere sorarsın. Hayat çizgimiz bellidir arkadaşlar. Ama hayat amacı belli olmayan adam aynı bir yaprak gibi savrulur sağa sola. Neye karar vereceğini bilemez.